Herkese merhabalar. Özellikle de siz sevgili çocuklar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz hepiniz. Bir süredir okullara ara verildi ve eğitime evden devam ediliyor. Eğitim uzaktan olsa da bizim ilgimiz de, sevgimiz de hep yakın size. Baksanıza uzaklaştıkça yakınlaşmanın yeni yeni yollarını buluyoruz böyle. Ben biraz duygularımızla ilgili konuşmak istiyorum sizinle. Biliyorum özlüyorsunuz okulunuzu, öğretmenlerinizi, arkadaşlarınızı, derslerinizi, bahçede doya doya koşturmayı, oyun oynamayı, hatta belki kantinde sıra beklemeyi bile özlediniz. Ve daha pek çok şeyi. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben de özlüyorum okulu, öğretmen arkadaşları, en çok da öğrencileri. Onlarla birlikte oyun oynamayı, etkinlik yapmayı, görüşmelerimizi, bahçede, koridorda, birbirimizi gördüğümüz her yerde çak yapmayı, hatta sadece çak yapmak için rehberlik servisine gelişlerini de özledim. Ve biliyor musun, özledikçe daha da büyüyor bence sevgimiz. Yani o her şeyin yoluna gireceği, o kavuşacağımız gün daha da kıymetli geliyor benim gözüme. O yüzden özlemeyi de sevmeye çalışalım. Hem çak yapmak için de illa yakın olmaya gerek yok sanki, ne dersin? Sizinle de çak yapalım mı? Hadi o zaman gel çak. Yetişemeyenler mi oldu? O zaman bir daha yapalım. Çak. Harikasınız. Bu kadar uzun süre evde kalmak da zor gelebilir bazen. Ne zaman zorlanırsan lütfen şunu düşün. Sadece ve sadece evde kalarak bile hem kendi sağlığımızı hem de sevdiklerimizin, başkalarının sağlığını da korumuş oluyoruz. Ve bu bir kahramanlık bence. Kendinizle gurur duyabilirsiniz bunun için. Bazen endişeleniyor da olabilirsiniz. Hep böyle mi olacak? Hep böyle mi kalacak diye. Hayır, hep böyle olmayacak. Bütün insanların güvenliği ve sağlığı için sadece bir süreliğine böyle. Biz yeter ki hijyen ve mesafe kurallarına uyalım. Yarınlar bize yeniden pırıl pırıl, tertemiz günler getirecek ve biz yeniden sokaklara çıkacağız. Doya doya nefes alacağız, sarılacağız ve el ele olacağız. Yarına dair ümidimizi hep koruyalım. Bazen bütün etkinlikleri yapmış, bütün oyunları oynamış, bütün derslerine çalışmış ama yine de sıkılmış hissedebilirsin. Sıkılmak kötü bir şey mi dersen, bence sıkılmak kötü bir şey de değil. Ne zaman sıkılırsan biraz kendinle kal ve ilgi duyduğun konuları düşün. Sonra yeni fikirler çağır hayatına. Hani o sıkılma tarlasına merak tohumlar ekelim ki yeni etkinlikler, yeni oyunlar, yeni fikirler üretebilelim. Hem eğlenmek için bazen sıkılmaya da ihtiyaç var. Bu da aklımızda olsun.
Sıkılmak dedik de bazen sıkışıp kalmış da hissedebiliriz. Evin bütün odalarını günde birkaç kez turlamak, yürüyüş yapmak için iyi bir seçenek belki. Ama bazen ev yetmez. O zaman da ayaklarımızı değil de hayal gücümüzü kullanalım. Çünkü hayal gücümüzle duvarları aşabiliriz, dağları tepeleri aşabiliriz, uzaya çıkabiliriz, masallara girebiliriz, filmlerde oynayabiliriz. Kısacası gözlerini kapat ve hayal et. İşte o zaman sınırlarını sen belirlersin. Dersler nasıl gidiyor bu arada? Öğretmenlerinizle iletişim halinde olduğunuzu tahmin edebiliyorum. EBA TV'den derslerinizi takip ediyorsunuz. EBA.gov.tr'den de paylaşımlar devam ediyor bir taraftan. Bu arada EBA TV'de o kadar kıymetli öğretmenler evlerinize misafir oluyor ki bu çok değerli bir şey. Onlar misafir olmuşken biz de biraz sınıfı evimize taşıyalım. Yani nasıl olacak derseniz işte masamız, sehpamız önümüzde olsun, defterimiz, kalemimiz yanımızda olsun, notlar alalım, cevaplar vermeye çalışalım ve öğrendiklerimizi de mutlaka birilerine anlatalım. Öğrendiklerimizi daha iyi hatırlamak için, daha iyi öğrenmek için hem not tutmak hem de tekrar etmek, yani birilerine anlatmak çok etkili bir yöntem. Bunu da kullanalım. EBA TV demişken bu sürede biraz ekranlarla olan ilişkimizi de sınırlı tutmak çok kıymetli. Evde yapacak pek az şey varmış gibi gelebilir bazen. Bu sefer de bütün ilgimiz hemen televizyona, tablete, bilgisayara ya da televizyona kayabilir. Oysa evde yapacak o kadar çok etkinlik var ki biraz da bunları düşünelim. Mesela işte yeni bir oyun öğrenmek, deney yapmak, bir hobi edinmek, kağıt katlama sanatıyla ilgilenmek, işte yeni bir dil öğrenmeye çalışmak, bir müzik aleti çalmaya çalışmak, işte kitap okumak, şiir okumak, şiir yazmaya çalışmak, hikayeler yazmaya çalışmak, günlük tutmak, işte dans etmek, pek çok şey. Yani o kadar çok şey var ki bunlar için ayrıca da bir video çekeriz belki. Yeter ki biz yapmak isteyelim. Yeni şeyler, hayatımıza yeni şeyler katabilmek, daha değerli şeyler öğrenmek için ekrandan ziyade böyle etkileşimli etkinliklere ihtiyacımız var bizim. Yoksa ne telefonda oynayacak oyunlar biter, ne de televizyonda izleyecek diziler biter. Bitmez. Ama biz bu süreçteki sloganımızı şöyle tutalım. Az ekran ama çok etkinlik olsun ki hayatımıza değer katalım. Hem ben de işte bu sürede bir kendime hobi edindim. Bir müzik aleti öğrenmeye çalışıyorum. Adı kalimba. Size de küçük bir parça çalmaya çalışayım en azından.
Evde kalmak geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledik, o tatlı çocuk. Umutla ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.